Merhaba arkadaşlar ve sen Çagat Oyunun başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde Minecraft skin değiştirmeyi göstereceğim. Bakın server kurmayı gösterdim. Premium'u zaten siz kendiniz bulursunuz. Minecraft bu zaten. <laughs> İlk önce buradan, yani crackliler için gösteriyorum şu an. Bakın burada da bir tane duyuru yüklendi, duyuru yüklendi. Şunu küçük resim olarak ayarlayayım da. Ve server kurmayı da arkasından atıyorum. Buraya ilk önce Skindex yazacaksınız. Skindex. Biraz komik ama olsun. Benim buraya üyeliğim de var. Üyelik alınca upload edebiliyorsunuz. Mesela bir tane skin bulalım. Ya dur, ben buradan hemen kendi skinimi, pardon. <laughs> Slime Light çıktı hemen. Zaten arayınca tek benimki çıkıyor da çaktırmayın. Bakın 4 tane beğeni var. Hadi biz de beğeni atalım. 5 tane beğeni oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, işte buradan bakın. Upload by Slime Light benim adım. Bakın bu benim kendi skinim. İşte ben Minecraft'ta bunu kullanacağım. Biz yani başka bir kanal daha oluşturduk da o yüzden o kanalda bunu kullanacağım için bakın burada hatta açılmış benim şey, Welcome to Slime Light falan filan bir şeyler diyor. Kayıt olursanız direkt şu şey çıkar, Upload to Skindex diye. Her neyse, mesela şimdi şunu bir kaldıralım, headsetimizi. Çok sade oluyor baksanıza böyle. Bu headset takınca ne kadar güzel duruyor. Mesela birazcık beyazlık ekleyelim ona. Şöyle gözlerine tatlı dursun diye. Aynen lan, çok tatlı durdu. Ben bunu kullanırım. Aman. Boyalıyken bakın böyle bir dakika yakınlaştırabiliyorsunuz. Sakın boya kullanıyorken şunun karakterin üstüne gelmeyin. Sonra olay iyice <laughs> kötüleşiyor.
Bakın. Ah, şu an bir şey olmadı. Çünkü büyük ihtimal tuttuğumdandır. Yo. Ha, neyse, iyi. Bakın buradan mesela çok güzel duruyor değil mi? <laughs> Sonra Starlink şöyle bir şey yapıyor. Hugging. El açıyor bize. Walking, jumping, flying. Flying de öyle mi duruyor lan? Random işte. Standing. Standing de böyle durur. Şuralara birazcık kırmızı eklesek. Ben de sizinle skinimi yaratıyorum sanki. Ya işte böyle şey yapabiliyorsunuz. Ben şuradan direkt kırmızı, güzel bir kırmızı bulabilsem onu gerçekten kullanabilirim ha. Birazcık rengi açılsın. Şöyle açık bir kırmızı yapsak, o da pembeye kaçıyor ya. Ya en iyisi bu işte. Te. Benim skinim hazır. Şöyle şapkasını da giydirelim. Bakın şapkası. Çok tatlı. Çok güzel oldu. Oy ne tatlısın sen. Her neyse. Ben de manyak manyak yaptım kendimi. Evet işte böyle skininizi hazırlıyorsunuz. Sonra download to computer diyorsunuz veya işte upload from, neyse. Bunu değil, deyin siz deyin de hadi. Heh. Böyle iniyor PNG. Bunu alın. Masa üstünüze atın. Atın atın, bir şey olmaz. <laughs> Sonra adını kesinlikle jar yapacaksınız. Bak o jar yapmazsanız, oha büyük harflerle yazıyormuşum. Böyle jar yapmazsanız açmaz. Bakın şu şekil olacak. Bir dakika bir gelse. Heh. Şu şekil. Yakınlaştırayım. Bakın şöyle parça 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 pinçik. Aa, kahverengileri de varmış. Bakın. Ondan sonra çalıştıra geliyorsunuz veya dur şimdi bir şey denemem lazım. Yok olmadı. Yanlış düşmüş. Boş ver. Appdata diyor. Yüzde, bir dakika pardon, göstermedim onu. Onu göstermezsem olmaz zaten. Buraya sileyim, ben bir daha yazayım. Yüzde app, oha yüzde yapmadım ki ben oraya. Yüzde app data, appdata işte ne fark eder. Appdata yüzde diyoruz ve enterlıyoruz. Sonra şöyle bir sayfa açılıyor işte. Şöyle bir şey açılıyor. Bu normalde gizli sayfadır ama Çaktırmayın. Nokta Minecraft'e giriyoruz. Oradan bin'e giriyoruz. Oradan şu Minecraft'i birlikte aç deyip WinRAR Archiver diyoruz. Bende WinRAR arşivi gibi gözüküyor. Ama olsun. Bendeki çoğu şey <laughs> öyle gözüküyor. Bunu kapatabiliriz değil mi ya? Unutmuşum ben de. <laughs> Buradan neye giriyorduk? Moba. Moba. Bir dakika, villager'lara bir şey göstermem lazım. Şu villager muydu? Neydi? Bakayım. Bakın. Sarı slime. <laughs> Oynadım birazcık onlarla da, boş verin siz. Şu skeleton falan, pigmen, yoğun. Neyse. Şurada bakın jar. Bak benimki buymuş. Ben önceden atmışım. Bunu silmezseniz şey olmaz ama. Öbürünü atsanız da çalışmaz. Normalde orada Steve olur sizde. Hani iyi karakterimiz var ya, böyle mavi tişörtlü bir şey. Siz anlamışsınızdır. Bir silemediğinden 2 saat oldu. Sonra geliyorsunuz. Direkt bu jar'ı alıyorsunuz. Buraya lap diye bırakıyorsunuz. Sonra tamam deyip devam. <laughs> Tamam mı devam mı diye soruyorsunuz. Evet, jar hazır. Bakın. Hatta inanmazsınız diye gözleri ve şuradaki kırmızılık var. Evet, oldu. Girmek isterdim de yani girmiyorum. Giremem. Giremem. Şu texture item. Uy, çok şey varmış. Yakında kendi texture pack'imi de oluşturacağım. Her neyse. O kadar yani. Siz girin. Bulun. Bakın. Yani kesin çalışır. Mesela bakın bu Minecraft Premium. Çok güzel ama açılması birazcık zor. Bakın WinRAR, yani tek göstermek istediğim WinRAR arşivi normal açılacak. Jar olarak açılacak. Bakın. Şimdi videoyu durdurmayı planladım. Ama videoyu durdursam yani oyun çevirdim falan filan dersiniz belki. Aslında siz bunu neden bakarsınız ki? Boş ver. Hayır bakın. O kadar çekiyoruz. Emeğe saygı. Beğenin bari. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenin, abone olun. Heh, bakın geldi. Bakın. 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 Welcome guest. Please login. Dur bir login gelsin. Bakın Slime Light.
Dedi. Tabii bende açılmıyor. Manyak gibi bir şey oldu. Ekran kartım yetmiyor. Arkadaşlar evet, işte böyle alırsınız, boyarsınız bunu, boyarsınız, boyarsınız. Böyle mesela alın birazcık siyah. Boyayın bunun kafayı böyle. Sakın benim skinime böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Ama siz de kullanabilirsiniz tabi. O bir problem olmaz da kullanmayın. Çünkü bu benim premium'daki şey skin. Yapmayın öyle bir şey. Kullanan kullanmasın. Yani o kadar diyeyim ben size. Şöyle ben de şapka tarzında yapmaya çalışıyorum. Güzel oldu aslında. Ben bunu mu kullansam lan? Aynen, ben bunu kullanabilirim arkadaşlar. Güzel oldu. Tamamdır. Bakın şapkalı gibi oldu. Zaten şapkalıydı. Her neyse. Her neyse arkadaşlar. Bir videom daha sona erdi. İnşallah işinize yaramıştır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.